Öncelikle merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan yeni bir videoda beraberim. Bugün neler yapacağım? Bu videoda neler yapacağım? Şimdi yaptıklarımla bir makyaj videosu gibi <laughs> gözükebilir ama yok, bu makyaj videosu değil. Bugün dolgu yaptıracağım dudağıma. Yani yine dolgu yaptıracağım. Çünkü sürekli tutmuyor. Vücudumda dolgu denen madde <laughs> şey tutmuyor. Bu konuya değinmeden önce, bu konuya gelmeden önce şey anlatacağım. Neden sık sık video atmıyorum? Yani şöyle, evet, yani açılalı <laughs> bayağı bir vakit oldu. Herkes de diyor İrem hadi yeni video at şöyle böyle, ama ben sanırım çok çabuk bu işten sıkıldım ya da hevesim mi kalmadı bilmiyorum. Hani üşeniyorum ya, aslında hiçbiri değil, üşenmek tamamen. Çünkü yani şu kamerayı hani elim alıp bir şey çekemiyorum. Arkadaşlarım şunu çek bunu çek diyor. Şöyle bir şey yap böyle bir şey yap, ama ben kesinlikle bunu yapamıyorum. Hani içimden gelmiyor. Bugün bir şeyler dürttü beni kalk çek gibisinden. Ben de o yüzden bugün çekiyorum. Ya zaten şöyle bir şey var. Ben ilk videomda söylemiştim. Çok büyük hedeflerim, amaçlarım, maddi kazanç gibi bir planlarım yok bu kanaldan. Daha çok böyle dijital günlük gibi kullanıyorum. Bunu da işte eserse yani birkaç gün önce Kemer'e gittim, kaldım bir hafta, o kadar görüştüm ettim arkadaşlarım. Hiçbir şey çekmedim. İçimden gelmedi. Gittiğim, yanında kaldığım insanın da bir YouTube kanalı var. İşte o da sepetten, yok örgüden sepetler falan örüyor. Ya İrem dedi gel seninle beraber çekelim. Ya dedim tamam çekeriz. İnanır mısınız tüm malzemeleri aldım gittim. Ama evde sadece yattık oturduk. Yani hiçbir şey gelmedi çekmek içimizden böyle. Ya ben de genel olarak böyle bir durum var. Onun dışında yani bir başka bir sebebi yok. Zaten dijital günlük olarak kullanıyorum diyorum. Yani fırsat buldukça, çekmek içimden geldikçe atacağım. Sürekli sanırım video atmayacağım. Bunu anladım. Tekrar diyorum, üşengeçlik sadece bundan ibaret. Bugün de işte bahsetmiştim, dolgu yaptırmak istedim ve bu aşamaları sizinle paylaşmak istedim. Yani dolgu yaptıracağım. Bu aşamaları sizinle paylaşmak istedim. Dolgu istedim falan yok yani, <laughs> neyse. Bu aşamaları sizinle paylaşmak istedim. Öyle başladım. Hadi İrem bir video çek gibisinden. Şimdi hazırlanıyorum. Bizim merkezimizde yaptıracağım. Merkezimize doğru gideceğim. Hazırlanırken de günlük vlog tarzında olsun istedim. Bu yüzden bu işe giriştim tekrardan. Makyaj yapacağım ama size demiştim ilk videoda ben kesinlikle makyaj yapabilen biri değilim. O yüzden şimdi izlerken diyeceksiniz ya bu kız burasına ne sürüyor, burasına ne yapıyor, ne şekilde yapıyor. Affınıza sığınıyorum çünkü gerçekten makyaj yapamıyorum. <laughs> O zaman ben yavaş yavaş başlayayım. Çok konuştum. Çok konuştukça saçmalıyorum. O yüzden direkt başlayacağım. Oluyorum <laughs> zaten.
İlk önce ben fondöten kullanmıyorum çünkü yani cilt yapım çok fazla hassas ve direkt fondöten bende sivilce yapıyor. O yüzden şöyle Note'un BB kremini kullanıyorum. Hem güneş koruyucu özelliği var hem de vücut yüzde böyle ağırlık yapmıyor. Onu kullanacağım. Bitmiş mi, ne olmuş bilmiyorum. Anladım. Aslında kamera karşısında da böyle makyaj yapmak hiç sevmem. Çünkü ağzım yüzüm yamuluyor, bir şey oluyor böyle. Ya şu saçım, bu saçım beni <laughs> öldürecek gerçekten. O yüzden şöyle bir şey yapayım. Saçım önüme gelmesin. Şöyle. Çünkü çok zorlanıyorum ya bu saçımdan dolayı gerçekten. Ben işte BB krem kullanıyorum. Fondöten kullanmıyorum. Ya fondöten de aslında hani seviyorum ama çok ağırlık yapıyor yüzüme ve sonrasında sildiğim anda hemen değil ama 1-2 gün içinde bana direkt sivilce yapıyor. Yani gerçekten şu BB krem bile doğru düzgün süremiyorum. Bugün ruj sürmeyeceğim. Bu benim kendi dudak rengim. Sadece kalıcı makyajı var. Pembe. Yani kırmızı da mı pembeleşti? Rötuş işlemini yaptırmamıştım. Çünkü çok acıyor. <laughs> Dayanamamıştım. Ruj sürmeyeceğim. Çünkü dudağıma işlem yapılacağı için gerek yok. Sadece öyle basit bir yüz makyajı yapacağım. Dalga geçmek yok çünkü yapamıyorum. Ben vazgeçtim. Kafamdakini çıkardım. Olmuyor. Neyse, bu arada zaten ben BB kremini sürdüm. Şimdi kapatıcı süreceğim. Bakın dalga geçmek yok. Ya ışık da eğildikçe patlıyor, şey yapıyor, sinirimi bozuyor. Çünkü bu normal ring light'lardan değil. Yani onlardan ama şey çok fazla şiddeti çok yüksek. Bizim salondan getirmiştim bunu. Çok profesyonel sanırım ondan ya da bilmiyorum. Çok büyük. Yani arkadaşlarımın ring light'larını gördüm. Böyle ufak bir şey, şöyle bir şey. Benim böyle bir şey. Zaten şurada da gözüküyor. Duvara yansıttım direkt ışığı. Şöyle daha iyi olacak sanırım. Şöyle. Ha. Duvardan yansısın diye. Çünkü başka türlü parlıyor. Bir anda bembeyaz oluyorum. Beni de rahatsız ediyor. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Ben oraya bakmıyorum, buraya bakıyorum. <laughs> Bak yine eğilince patlıyor yüzümde ya. Sinir oluyorum öyle olunca. Neyse. Saçımı da şeyle toplamıştım. Geri şey yaptım. Bu sefer de arkaya arkaya düştü. Sinirim bozdu. Yapacak bir şey yok artık. Ya işte kapatıcıyı böyle sürüyorum. Çünkü makyaj yapmayı bilmiyorum. Bana makyaj yapmak isteyen biri olursa <laughs> kanalıma konuk edip kendime makyaj yaptırabilirim gerçekten. Çünkü bu böyle olacak gibi değil. Yapamıyorum ya. Hiç anneme çekememişim gerçekten. Ya makyaja da hiçbir zaman çünkü hevesim olmadı. Yani ay şu makyajı yapayım, ay yok bu makyajı yapayım falan olmadı hevesim. Hiç merak etmedim, hiç şey yapmadım. Neyse ben çok fazla konuşmayacağım. Direkt yapacağım makyajı. Oyalanmayayım çünkü geç kalıyorum. Sonra detayları konuşuruz zaten. Ben hızlı hızlı makyajımı yapayım. <laughs> Evet, benim makyajım bitti bu kadar. Normalde bir de ruj sürüyorum ama ruj sürmedim. Gideceğim için <laughs> salona dolgu yaptıracağım için. Sadece ruj yok. Ruj olsa tabii ki daha iyi olacak. Ben bu makyajıma hatta şöyle bir isim veriyorum genel olarak yaptığım makyajlara. 5 dakikada Beşiktaş makyajı. Çünkü gerçekten 5 dakika sürdü hepsi. En başından en sonuna kadar 5 dakika sürdü. Çok bir şey yapmadım. Çünkü yapamıyorum. Böyle sürdüm geçtim. Öyle kafama göre geçtim yani. Hazır makyajım bitmişken biraz sohbet edelim. Sonra ben üstümü giyineyim ve yola çıkayım.
Ne üzerine sohbet etmek istedim? Bahsetmiştim size, çok fazla video atamıyorum. İçimden gelmiyor. Vaktim var ama yapasım gelmiyor. Bir şeyler oldukça, çekmek istedikçe çekiyorum, atıyorum dedim. Zaten bunu da her gün çekmeye kalksam bile, her gün bir şey yapacak olsam ya da 2-3 güne bir şey yapacak olsam bile şurada önümdeki 1,5 aylık zamanda yapabilirim. Sonrasında yapamayacağım. Çünkü sezon başlıyor, otel açılıyor, çalıştığım otel açılıyor. Sürekli çok yoğun tempoda çalışıyorum. Yani sabah akşam oteldeyim, öyle söyleyeyim. Geceye kadar hatta oteldeyim. Çok bir vaktim olmuyor. Orada bir şeyler çekmek istesem böyle bir fırsatım olması imkansız. Tamam, rahat çalışan biriyim ama bizim şöyle politikamız var otelde. Yani özel yaşamın gizliliği üzerine. Otel ismi de vermek istemiyorum. Çok bilindik bir otel. Genellikle böyle ünlü misafirlerimiz var. İş adamları, devlet adamları geliyor. O yüzden çok fazla kamera çıkarıp bir şey çekemiyorum. Hani bir yere denk gelir, başıma bir şey gelir, biri bir arkada çıkar, bir şey olur. O yüzden zaten çekemeyeceğim. Ama izin günlerimde fırsat buldukça, bir yere gittikçe tabii ki çekmeye çalışacağım. Yani umarım çalışacağım. Çünkü bu benim bazen içimden gelmiyor. Bir şeylerden zaten çok çabuk sıkılan biriyim ve belki de bu işten de biraz sıkıldım. Ama dediğim gibi içimden geldikçe çekmeye çalışacağım. Ya ben çok ruj sürmek istiyorum. Çok renksiz oldu suratım böyle ama annem diyecek ki ya dolgu yapacağız sen niye ruj sürdün şimdi diyecek. Hiç onunla uğraşmak istemiyorum. Böyle kalsın şimdilik, belki bir renkli bir şey şöyle hafif dokundururum. O da orada siler zaten. Ya yapsam mı ki? Neyse, bunu söylemek istedim. Sadece önümdeki 1,5 aylık zamanda sürekli bir şeyler atabileceğim. Onun dışında haftada bir atmaya tabii ki çalışacağım izin günlerimde, ama izin günlerimde dinleneyim mi? Vakit mi geçireyim? YouTube mu çekeyim? YouTube videosu mu çekeyim yani? O da aklımda soru. Elimden geldiğince gittiği yere kadar gidecek. O zaman ben üstümü giyineyim. Hazırlandıktan sonra tekrardan döneceğim. Tekrardan merhaba. Ben bizim merkeze geldim. Yolda çekemedim. Giyindikten sonra çekemedim çünkü geç kaldım. Biraz hatta taksiyle geldim. Zaten bu kılıkta yolda yürüyemem. Herkes bakıyor. <laughs> Hele Manavgat gibi bir yerde bu gerçekten çok imkansız. Neyse geldim. Çekemiyorum ya. Şöyle. Işık çok iyi değil. Şöyle geldim. Bizim salon. Kapıyı çalalım bakalım. Umarım annemler açar. Annemlerden biri, yoksa böyle silah tutuyormuş gibi kamera tutuyor.
Bakalım bakalım kim açacak.
Ay!
Aa, Esra açtı.
Evet. Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Ne bu güzellik.
Ah, teşekkür ederim. Annem nerede?
İşlemde.
Evet. Bu da Esra zaten.
Selam.
Bilenler için. <laughs> Böyle geldim ben. Dediğim gibi taksiyle geldim. Yürüyemedim çünkü
İrem'im ben işleme giriyorum.
Esra'cığım bay bay. <laughs> Öyle geldim. Annem.
Oo, İrem Hanım hoş geldiniz efendim.
Bu da annem oluyor. <laughs> Tanıyorsunuz.
<laughs> Bu da annem oldu.
Biliyorsunuz zaten. Ha, dönüyor. Bir de şöyle bak. <laughs> Bugün anne ben bahsettim zaten. Bugün bana dolgu yapacağız.
İnşallah yapacağız.
İnşallah yapacağız. Umarım müsait olursa. Bana yapacağız dedi ama inşallah yapacağız yani.
Aynen şu an müşterimiz var ama müsait olduğumda yapacağım söz.
Kısmet olursa, vakit olursa. Tamam.
<laughs>
Ben bekleyeyim biraz, sohbet falan ederiz. Hem de bu dudak dolgusuyla ilgili bir şey anlatacağım. Benim daha önce yaptırdım zaten. Bilenler için söylüyorum.
Hı, evet.
Birazcık tutmadı, indi.
Tutmadı, tuttu, ince istedim.
<laughs> Asla kabul etmiyor. Annem farklı bir teknikle farklı bir şekilde tekrar yapacakmış. O zaman sanırım birazcık malzemeden çaldım diye dolduracak sanırım. <laughs> Öyle bakalım ne olacak ne bitecek. Göreceğiz. Ben işleme geldim. Annem diyor ki balkonda misafirler var, onlarla ilgilen. <laughs> Ben birazcık onlarla ilgileneyim, sohbet edeyim. Tekrardan görüşürüz. Merhaba. Halen işleme başlayamadık. Salon çok fazla yoğundu. Halen müşteri dolu, o yüzden annem benimle ilgilenemedi pek. Ben de müşterilerle ilgilenirken videoya çok devam edemedim. Şarj şeyi geldi de yüzdesi. Çok devam edemedim. Müşterilerin gitmesini <laughs> bekliyoruz. Gidince inşallah benimle ilgilenecek. Öyle onun işte ben sohbet etmek istedim biraz. Ben işleme girene kadar. Çünkü birazcık sürecek gibi. Annem dedi ya bugün yapmayalım, çok fazla kalabalık salon falan ama bugün yapmak zorundayız dedim anne. Çünkü ben bu vloga başladım. Sürekli zaten video atamıyorum dedim. Böyle bir cingar çıkarttım. Müşteriler gidince benimle ilgilenecek. Neden dolgu? Ben hani dolgun dudak çok seviyorum. Zaten sürekli filtre kullanıyorum ya, böyle olsun böyle olsun sürekli hevesim vardı. Daha önce bir kez bunu uyguladık ama dolgu bende tutmadı. Ya vücudumda zaten kolajen eksik.
Annem de bunun için malzemeyi değiştirip farklı bir teknikle bana yeni öğrendiği bir teknikle uygulamak istedi. İrem gel dedi, işte tekrar deneyelim. Çünkü gerçekten ben dolgu yaptırdım. Çok güzel oldu. İlk gün çok güzeldi. Bir gün sonra eridi. Ya çok fazla su tüketen biri de değilim. Belki su tüketmediğim için oldu, bilmiyorum. Annem bunu da söylüyor. İrem hiç su içmiyorsun ve hani kolajen eksik, ne yapar, dolgu ne yapsın dedi. Ya haklı o konuda çünkü müşterilerimize bu işlemi uyguladık. Hepsi halen böyle dolgun dolgun dudaklarla geziyor ama bende tık yok. Hemen indi yani. Belki su içmeyle de gerçekten alakası olabilir. Annem dedi şimdi sana farklı bir teknikle yapacağım. Daha yoğun dolgu kullanacağım dedi. Bakalım ne olacak? Farklı bir dolgu sistemi var. İğnesiz, acısız, kalem dolgu dediğimiz hyaluropen, neyse işte. <laughs> O işlemden yapacak. Kalem dolgu tamamen basınç yoluyla veriyor maddeyi içeriye, deri altına. Öyle. Ya şu vlogu çekebilseydim, şu videoyu çekebilseydim gerçekten artık üstümden büyük kalkacak. Oraya koş, buraya koş salona gelince çok, ya videoya bile devam edemedim. Bakalım, bekliyorum şimdi tekrardan işleme başladığımız anda zaten işlem anı her dakikayı sizlerle paylaşacağım. Annem bekliyorum. Tekrar video devam etmek üzere görüşürüz. Devam ederken görüşürüz. Evet, şimdi dudak dolgusu işlemine başlayacağız. Burası bizim hem kaş ve dudak renklendirme stüdyomuz. Şu şekilde. Burası annemin masası, danışan masası. Böyle heyecanlıyım. <laughs> İkinci kez inşallah tutar. Bu da Büşra'cığım. <laughs> Büşra'yı biliyorsunuz benim Instagram storylerimden bilenler, takip edenler için.
Evet.
Çok seviyorum kendisini.
Ben de seni.
<laughs> Oh. Öyle. Hatta bana işlem yapılırken Büşra da çekecek.
Ben çekeceğim sizi.
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. <laughs> Acılı bir işlem değil ama ilk atışlarda biraz acı yapıyor. Yani böyle bir uyuşmadı ama ikinci, üçüncü atışta o şeyle herhalde uyuşuyor. Sonrasında acımıyor. Ya acı dedim yani iğneli dolguya oranla zaten acısız.
Efendim canım. Ağzımızı açıyorum.
Başlıyoruz. <laughs> Ay.
Pardon. Şöyle yine pamuk alalım.
Biraz tırsıyorum.
Şöyle dur.
Daha önce yaptırdım.
Dursun.
Çok acı ama ilk atış biraz zorluyor.
Evet.
Ay.
Evet.
Acımadı. <laughs>
Bir dakika, acımaz tabii ki. Çünkü basmadı.
Arkadaşlar size bahsetmiştim zaten. Kalem dolgu diye. İşte bu cihazla yapılıyor.
Hyaluropen diyoruz.
Acıdı.
Ama dayanılmayacak bir acı yok.
Değil.
Doğru mudur?
Hı.
İğneli dolgular gibi değil.
Şey gibi lastik çeker yürürsün ya öyle.
Evet. Çok iyi. Orta Angelina Jolie dudak istiyorsun, değil mi?
Hı.
Hı. Korkacak bir şey yok. Evet. Hiçbir yan etkisi yok. Onu söyleyeyim.
Evet.
Kullandığımız dolgu malzemesi kolajendir. Bol su tüketilmesi gerekiyor. Dudak gençleştirme olarak da geçiyor. Dolgu içeriye basınçla giriyor. Herhangi bir alerji durumu.
İrem Hanım, ne durumdasınız?
Güzellik uğrunda her şeyi yapılır.
Bir saniye.
Konuşuyorum. <laughs>
Dur. Evet. Bir saniye. Hı.
Güzellik için biz kadınlar her şeyi yapıyoruz. Acısa bile dayanıyoruz ki gerçekten bir iki atıştan sonra uyuşuyor. O acıyı hissetmiyorsunuz.
Açalım. Yani şimdi <clears throat> anestezi yapılarak da olabilir ama ben karşıyım. Çünkü cildin altına anestezi girdiği zaman dolguyla reaksiyon gösterir, birleşir ve farklı reaksiyonlar bize gelebilir. Bunun olmasını istemiyorum. Zaten iğneli bir işlem olmadığı için acı olayı çok olmuyor.
Abla göbekte herhangi bir fiyat ekliyor musun?
Ekleme ablacığım ya. Ekleme, ekleme. Fıstığım şey yapsın, bir şey olmaz. Çünkü hani üst tarafı dolmuş olsa tamam da.
Bu acıdı. Hani gözümden yaş aktı zaten.
Onlar grup olarak gidiyorlar.
Ya arkadaşlar acıyor tabii, acınacak değil. Hani içine bir madde giriyor sonuçta ama iğnenin kadar acımıyor.
İğne gibi acımaz kesinlikle. Sadece içerisine kolajen girdiği zaman böyle bir basınçla yani ne oldum acaba şeklindedir.
<laughs>
Birazcık nazlı.
Bizim kızımız birazcık nazlı da.
Oo, kanamış ya da.
O minik girerken tabii ki basınçla orada bir delik oluşturuyor.
Ya bu sefer olur umarım gerçekten.
Şu anda da oldu gibi zaten.
Nasıl Büşra?
Gayet güzel.
Hissediyorum o dolguyu zaten, yoğunluğu.
Hissediyorsun.
Annem yapıyor bu arada. O bir önceki <laughs>
Anne demeye bin şahit ister yalnız. <laughs>
bir önceki videoda böyle çekemediğimiz bir ödev vardı ya, o kadın o işte. <laughs>
Güzel kadın.
<laughs>
Kadınlar gününüz kutlu olsun Güldane Hanım bu arada.
Ay teşekkür ederim. Ya o zaman yani çok kötü bir gündü.
<laughs>
<laughs>
Annem onun acısını çıkarıyor olabilir. Bence beni bu yüzden çağırdı bugün. Ben
Bence bütün yorgunluğunu sende atıyor şu an.
Ben istedin. <laughs> Evet, bugün çok yorgunum.
aynen.
Akşam bilmem saat kaç. <laughs> Bakmadım bile. Evet, şimdi üst tarafa geleceğiz. Evet, açıyoruz. Koyduk. Dur açalım ağzımızı. Hı.
Büşra, balkonda bardak var mı? Bir baksana.
Yok hayatım. Dur gülme.
Allah kahretsin Esra'sını.
Dur gülme. Köfte dudak. Evet, çok güzel dolgu alıyor. O yüzden açalım. Böyle minik girerken küçük kanamalar olabilir.
Evet.
Ateş ediyor ateş. Tamam.
Hı hı. Evet, açalım. Dudak hattı yok İrem'in. Kalıcı makyaj var o yüzden dudağında. Dudak hattı olmadığı için zor dudaklardan bir tanesidir. Çünkü biz kalıcı makyajla dudak hattı yaptık. Ve şimdi dolguyla daha belirginleştirmeye çalışıyoruz. Zor dudaklardan birisi. Yani ince dudak yapmak daha kolay. Ama dudak hattı olmayan ve etli bir dudağa dolgu yapmak gerçekten zordur. Dur. Hı.
Evet, işlem bitti.
Şimdi masaj yapıyoruz.
O cihazı kullanmayacak mısın anne, masaj cihazını?
Kullanacağım. Biraz sabretsen. Şimdi arnika krem sürüyorum.
Yalnız makyajıma bakar mısınız? Akmış gitmiş göz şeyi.
İçi komple dolu. Pütür pütür. Üste özellikle yoğun yaptık.
Oy, bu dudağımı büzmeye çalışınca içinde bir yoğunluk var, onu hissediyorum.
Tabii. En önemli kısım.
Dudak masajı.
Bu işlemde sıcak bir şey tüketmeyeceksin İrem Hanım. Öpüşmeyeceksin. Ondan sonra sauna, hamam, bu tür şeyler olmayacak.
Yalnız gözüm de mahvolmuş <laughs> gözyaşımla. Ama güzel olmuş sanki.
Tamam.
Sizin işiniz uzun muydu abla?
Bir 10-15 dakikada işimiz var aşkım ya. Şey süreceğim.
Ya yatarak da belli değil, şu halime bak, nasıl girdim nasıl çıktım.
Vazelin süreceğim.
Bir girişimiz oldu bir çıkışımız. Şu yüzüme ne o, alerjim oldu, bir şey oldu.
Niye gidemiyor ki önceden o zaman? Ne bileyim ben. Bu poşet senin değil mi? Sana dedim sanmış. Bu senin mi? Hayır. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz kızlar.
Bayağı oldu ha bu sefer. 1 milim.
Evet, 1 milim uyguladık.
2 olsa zaten kocaman olacak.
Of yok, çok fazla. Gerek yok.
Gerek yok, ağzım büyük. <laughs>
Ağzım büyük.
Evet, yalnız gözümü falan görüyorsunuz akmış. <laughs> Gözyaşımdan makyajım akmış. Bitti işlemimiz. 1 milim kullandık. Çok fazla. 2 milim de tabii ki şöyle bir dudak oluyor ama biz az kullandık. Kendi iç dudağım zaten dolgun. Şu şekilde oldu. Şuramda da ne oldu bilmiyorum. Kabardı. Şöyle. Ben beğendim. Işık da tabii vuruyor da şöyle mi göstereyim? Şu şekilde. Benim hoşuma gitti. <laughs> Gözüm hala şey. Şimdi eve geldik. Üstümü değiştirdim. Tekrar pijamalarımı giydim. Dudağım bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim size detaylı. Daha 1 milim kullandık. Çok az bir dolgu kullandık zaten. Standart bir ölçüde. Bu şekilde oldu. Videoyu bitiriyorum artık. Bugünlük bu kadar. Bir başka videoda umarım görüşürüz tekrardan.